I was like you. I thought this was all fun. You should have listened to that sheep. You are no longer safe. You must prepare. Don't let her in.
Amanda the Adventurer yani maceracı Amanda'nın yeni güncellemesi geldi. Yeni güncelleme yeni sırlarla geldi ama bazı sırları ve gizemleri de gün yüzüne çıkardı. Amanda'nın asıl amacı neydi? Bizimle neden bu kadar uğraştı? Koyun Wooly'yi hatırlıyoruz. Onu gerçekten de dinlememiz gerekiyormuş. Çünkü oyunun bu güncellemesinde bunu da söylediler. O koyunu dinlemeliydin. İşte bu güncelleme bu sırların hepsini açığa çıkardı. Daha önce Amanda the Adventurer yani maceracı Amanda videosu izlediyseniz veya oyununu oynadıysanız hepsini unutun. Çünkü bu güncelleme hem hikaye hem de oynanış bakımından diğerlerine göre farklıydı. Amanda ile artık yüzleşme vakti. Hazırsanız maceracı Amanda'nın 1.4 güncellemesine birlikte bakalım. W, A, S, D veya ok tuşlarıyla. Aa, hareket edebiliyoruz artık. Mouse'la hareket et diyor. Tabloya baktığımız zaman burada yazılar var abi. Abi bu ne? Amanda. Ellere bakar mısınız? Şu an arkamızda vardı ya bir tane yaratık. İşte o gerçekten de Amanda'ymış arkadaşlar. Burada bir kaset var. Burada bir yüz var. Çok korkunç. İnanılmaz korkunç ve ses çok yüksek şu an. Bana çok yüksek geliyor. Fakat ben bu sesi size olabildiğince kısmaya çalışacağım. Yani hareket edebiliyoruz şu an baktığınıza göre. Bir jumpscare sahne falan olursa hiç merak etmeyin. Yine uyaracağım sizi. Alt taraftan yazılara da dikkat edin. Ben kendimi yine feda edeceğim sizin için. Şöyle baktığımız zaman ilginç yazılar var burada. Bakar mısınız arkadaşlar şuraya? It's too late for me, I'm sorry var burada. Yani benim için artık çok geç. Yaptıklarım için üzgünüm. Yani bu yaptıklarım için üzgünüm derken bunları Amanda yapıyor muhtemelen. Amanda'nın sözleri muhtemelen bunlar. Burada bir don't watch var arkadaşlar. Yani izleme. Gördüğünüz üzere izleme. Yani izle. Üzeri çizilmiş. Bunu istememiş Amanda. Şuraya baktığımız zaman who is she var, what is she var. O kim, o ne anlamına geliyor ve burada başka bir şey daha var. Bakın burada bir el bir çocuğu yakalıyor. Bakın buradan televizyondan bir el çıkıyor ve buradaki çocuğu yakalıyor. Bunun gerçek anlamda bir hikaye videosu yapılır ama şu görüntü çok korkunç gerçekten. İnanılmaz korkunç. Burada ne yazıyor? How long has she been doing? Bu kadar zamandır ne yapıyor? Bu kadar zamandır ne yapıyor anlamına geliyor.
Şöyle bakıyorum. Burada Amanda, bak burada başka yazılar var ve bir göz var burada. Burada I miss you, yani seni özledim yazıyor. I find you, seni buldum mu diyor, yakaladım mı diyor. Öyle bir anlama geliyor bu da sanırım. Yani öyle süper bir İngilizcemiz yok tabii ki ama yine az çok kelimeleri anlayabiliyoruz. Burada Amanda'yı görüyoruz arkadaşlar. Yani inanılmaz korkunç. Elleri de görüyorsunuz. Burada bazı yazılar var. Mesela burada kapa çeneni, shut up şeklinde bazı yazıları görüyoruz. Don't do anything she says. Onun söylediği hiçbir şey yapma. Don't do anything she says. Evet, onun söylediği şeyleri yapma gibi bir durum var. Don't let her take you. Don't let her take you. Seni anlamasına izin verme. Almasına mı diyor? Seni almasına izin verme gibi bir şey var burada. What does this mean var buraya. Bir dakika, şuraya geçmeden önce burada bir tane... Aa, bir dakika, biz kapıdan çıkmayı niye hiç denemiyoruz ki? Bu kapıdan çıkabiliyor muyuz acaba? Hayır, şu an hiçbir şekilde bu kapıdan çıkamıyorum. Hiçbir şekilde çıkamıyorum. Mesela bakın burada bir göz var. What does this mean? Yani bu ne anlama geliyor? Bu göz ne anlama geliyor? Bu gözün ne anlama geldiği konusunda tabii ki hiçbir fikrimiz yok. Şimdi bu göz zaten burada var ama bu göz burada da var. Abi şundan gerçekten korkuyorum ya. Şunun tipe bakar mısınız? Cadılar Bayramı'nda zaten bir güncelleme geleceğini biliyorduk ama bu kadar büyük bir güncelleme olur mu? Yani en azından şurada hareket edeceğimiz kadar bir güncelleme geleceğini hiç tahmin etmedim. Mesela burada bu ne anlama geliyor diyor. Bu gözü her yerde görüyorum diyor. I see this everywhere. Her yerde görüyorum bunu anlamına geliyor. What was this doing in my attic? Yani çatı katımda ne işi var bunun diyor. Burası bir çatı katıymış. Abicim şuna bakar mısınız? Tipe bak. Burası bir çatı katıymış. Yani Amanda ile alakalı bütün her şeyi bugün sanki öğreneceğiz gibi görünüyor. Ve burada don't watch, yani izleme yine. Yine izleme diyor fakat buranın üstü çizili değil. Ama buraya baktığımız zaman üstü çizili. Fakat burada bir göz var. Bunu da izleme şeklindeki bu gözü görebiliyoruz aslında burada. Daha şu an yazıları bitirmedik ama bir de kasetimiz var. Kasette neler olacak onları da merak ediyoruz tabii ki. Mesela burada kasette Who Watching, kim izliyor şeklinde bir durum var. Yukarıda Ghost, Demon, Entity, yani Entity'nin ne olduğunu bilmiyorum ama Ghost, hayalet, şeytan, Entity'nin ne olduğu konusunda çok çok bir fikrim yok ama yine baktığımız zaman there is something in these tapes. Yani buraya baktığımız zaman da bu kasetlerde bir şey var. Evet, buraya da geçebiliyoruz. Şu an buraya da geçebiliyoruz sanki.
I'm being watched. Yani izleniyorum diyor. Birileri tarafından izle. İşte kim o? Şu an bizden mi bahsediliyor? Yoksa Amanda'nın yazdığı yazılar olduğu için Amanda'dan mı bahsediliyor? Amanda'nın ruh halinin çok normal olmadığı zaten anlaşılıyor. Burada bir de bazı numaralar var. Buraya baktığımız zaman bazı numaralar var. How many are there? Kaç tane var diyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 8, 4, 2, 13, 5. Burada soru işaretlerinin olması da biraz ilginç. Gerçekten ilginç. Stüdyo yok, oyuncu yok diyor ama who made this series diyor. Bu seriyi kim yaptı diyor. Buradaki numaralarla alakalı bir ipucu verilebilir. Çünkü biliyorsunuz ki ilk bölümde bir kasap gibi bir yerdeydik ve orada etlerin üzerinde numaralar yazıyordu. Hepsi bu mu? Tüm yapılanlar bu mu şeklinde bir notta. Burada var. Evet, şuraya bir bakalım. Abicim burası çok ürkütücü. Yani burada bir kafa var. Tamam, bakın bu Amanda. Şimdi muhtemelen bunun devamı gelecektir. Kasetlere de bakacağız ama bu Amanda. Tamam, bundan yana bir sıkıntı yok ama bu kim? Burada birisi var ve hemen burada birisi var. İşte gördüğünüz gibi burada iki kişi var. Bu Wooly'ye benzemiyor. Hani Wooly desek Wooly ile alakası yok. Şu da Wooly'ye benzemiyor. Yani Amanda'nın arkasında farklı herhangi bir güç de olabilir. Gördüğünüz üzere Amanda'yı da bu şekilde görüyoruz zaten. Muhtemelen Amanda'yı kontrol altına alanlar da bunlar diye düşünüyorum ben. Mesela burada yazan ilginç başka şeyler var. Bakın hep aynı şeyler yazıyor. Always watching can't. Burada ne yazıyor abi? Hide. Saklanmak. Her zaman izlemek olmaz, saklan gibi bir anlama geliyor herhalde. Burada ne yazıyor? In my head. Kafamın içinde. Kafamın içinde diye bir durum var burada. Onun dışında it is watching. Aslına bakarsanız burada gerçekten çok çelişkili durum var. Takip edildim diyor. Yalan söyledim diyor. Daha sonra izleniyorum gibi şeyler yazıyor. Ama en sonunda yalan söylediğini söylüyor. Amanda mı yazıyor yoksa farklı birileri mi yazıyor bilmiyorum fakat şimdi bu göz ne anlama geliyor diyor. Tamam, bu ne anlama geliyor diyor. Her yerde bunu görüyorum diyor. Mesela burada var mıydı? Evet, şurada vardı. Kasette var mıydı? Kasette yoktu. Şurada vardı. Fakat bu göz gibi bir şey gördüğümüz üzere bunun gözü abicim. Yani bu önemli bir durumun işareti ama ben şu an ne yapacağım? Ben artık çok fazla beklemeyeceğim. Kasetimi takacağım. Kasetimi bir izleyeceğim. İlk bölümse işte o Apple elmayı sever. Aa, logomuz da değişmiş. Güzel. Elmayı sever misin durumları falan varsa buralara geçeceğim.
Hi, I'm Amanda. And I'm Wooly.
Buraları hızlıca geçeceğim ben.
And I love apples.
Yani her bölümde buraları incelediğimiz için artık buralara çok fazla bakmaya gerek yok.
Yeah, that's right. We're at the store.
Yalnız bir şey oldu.
Keseceğim dedim ama elma yazdıktan sonra normalde benim gitmem gerekiyordu.
And look, there are apples. Can you say apple?
Şu an yazı yazacağım bir ekran yok. Aa bak buralar değişmiş. Ben yazı yazacak bir yer bulamadım şu an. Evet, ne oldu? Şu an çıkış yapmam gerekiyor. Abi şu an gerçekten çok gizemli şeyler oluyor. Oyundan mı çıkmam gerekiyor? Elma yazamıyorum. Amanda mı yazmam gerekiyor? Hiçbir şekilde yazamıyorum. Şu an bekliyorum burada. Yani şu an ne olacak merak ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi ekran da gitti. Buradaki zaman durumlarının ne alakası var? Tamam ben buradayım ama bunlarla ne alakası var? Muhtemelen bu ekranla alakalı da bir durum var. Amanda da korkutucu şekilde bakıyor. Biraz korktum. Şuradan çıkmam lazım. Bir quit diyelim bakalım. Şu an beni oyundan attı ama kaset şu an elimde. Kaç numaralı kaset olduğunu bilmiyorum. Yazılarda bir değişiklik falan var mı? Ya direkt çıkış yapınca çıktım ama bakalım. 1 numara. Ha tamam, yine aynı yer. O zaman bir şu an ne olacak? Abi kaset direkt yere düştü yalnız. Bak burası önemli. Normalde buraya yeni kaset gelmesi gerekiyordu. Aa ikinci kaset buraya abi bu önemli bir kaset. Bu o gizemli kaset değil. Kasap kaseti muhtemelen. Evet.
Oh, you.
Bu kaset.
Okay, we don't have much time.
Beni dinlemelisin diyor. Burada ne olursa
Whatever you do.
Hi, everyone.
olsun dedi ve ekran gitti.
I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Evet, ne olursa olsundan sonrasını duyamadığımız için şimdi kasaba gideceğiz.
Today, we're going to get meat for Grandma.
Mecburen o şifreli kodumuzu yazmak zorundayız.
Isn't Grandma a vegetarian?
Can't you tell us where the butcher is?
Lamp yazmak zorundayız. Gerçekten merak ediyorum ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu an arkadan inanılmaz sesler geliyor. Bu sesleri yavaşlatıp da bir dinlemek lazım. Çünkü birinci bölümdeki sesleri dinleyince arkadan sanki böyle bir canavarın hırlaması, arkadan çok ciddi korkutucu sesler gelmişti. Bu sesin üzerinde de bir durmak gerekiyor aslında. Tamam. Şimdi artık ne yazarsak yazalım. O bize meat yazdıracak.
Tell him what...
Şu an kızdı. Evet, şu an bakın. L'ye basıyorum. M yazıyor. Tekrar tekrar anlatmayacağım. Ben lamp yazdım ama o bu kez meat yazdı. Yani Wooly'nin sonunu hazırladı. Gördüğümüz üzere birazdan artık yavaş yavaş Wooly ile vedalaşacağız gibi görünüyor. Ama önemli olan o güncelleme kaseti. Yeni kaset önemli bizim için. Ona bakacağız birazdan. Evet, Amanda yavaş yavaş Wooly'ye bakıyor ve şeytani planını Wooly üzerinde gerçekleştiriyor. Aa, yan tarafa geldi. Abi işte bu kaset. Yazılarda herhangi bir değişiklik var mı? Hayır. Herhangi bir... Abi burada da bir kaset var. Hangisini alacağım ben şimdi? Bak burada bir tane var. Burada da bir tane var. Hangi kaseti alacağım ben? Ben bunu alacağım. Yok, bunu almayacağım abi, bir dakika. Ama bunu aldık artık, bırakamıyoruz da. Bunu alacağım ben.
You're right. The treasure map said the woods.
Evet, bu o hazine kasetimiz. Şimdi hazineyi bulacağız.
Let's go.
Ormanda bir hazine varmış.
I think we're close to the treasure now.
O hazinenin nerede olduğunu bulmaya çalışacağız.
Aren't you excited, Wooly?
Evet.
I said, aren't you excited?
Huh?
Sesi de duydunuz.
Oh, yeah, right.
Amanda'nın şeytani sesini de duyduk.
Yeah, but we still don't know where the treasure is, buried.
Wooly korka korka cevap veriyor. Normalde Wooly ölmüştü.
Our Friend's a GPS said that X marks the spot.
GPS'i olan bir arkadaşı hazinenin X'te olduğunu söylemiş.
Can you see where the X is?
Tamam, hiç direnmeyelim. X diyelim, geçelim burada.
There it is.
Tamam.
Treasure awaits.
Burayı da bulduk.
Looks like the spot.
Bu kasetin sonunda önemli bir şey var mı bilmiyorum.
How are we supposed to get at it under all the dirt?
Belki burayı da kesebilirim.
Bah.
Tekrar Amanda yazıyorum ama gördüğünüz gibi shovel, yani küreği aldırdı zorla bize.
The shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
Evet.
Okay, that's enough.
Burada zaten burada bitmişti.
Bah. No, I can't let you do this anymore.
En son güncellememiz burada bitmişti.
I don't care what you do to me.
Wooly geliyordu ve Amanda'ya çok dikkatli bakın. Amanda artık şeytani gücünü ortaya çıkardı ve bize gösterdi artık.
You, take the tape out now and destroy them. Burn them. Whatever, just get rid of these other tapes. Do you hear me?
Baktığımız zaman Amanda'yı bu şekilde korkutucu durumda ilk defa görmüştük.
You can't let anyone else watch these.
Tabii ki bir de evdeki durumda gördük ama bu en korkutucusuydu.
Anyone.
Wooly ilk defa bu kadar Amanda'nın üzerine gitmişti. Ve şuraya baktığımızda... Aa, bir dakika, hemen bitti mi? Hayır, burayı izlemiştik. Tamam, burayı çok fazla izlemeye gerek yok. Burayı sardırıyorum ben. Burada konuşan da muhtemelen zaten oyunumuzun geliştiricisi diye düşün. Aa, bir şeyler oldu yine. Orada yine bazı rakamlar verildi. Bilmiyorum gördünüz mü ama şu an evet artık bakıyorum şöyle arkada. Aa, bir dakika. Burada bazı numaralar var. Bak 3 var, 2 var. Burada ne var abi? O mu bu? Bu 0 mu oluyor? Bunlar numaraysa 2 0 3. 2 0 3 mu oluyor? 2 0 3. Aklımızda dursun. 2 0 3. Başka bir şey var mı burada? Hayır. 3 yandı, 2 yandı, 0. Bak bu ilginç. Evet, önemli olan kaseti takıyorum arkadaşlar şu an. Yeni güncelleme. Aa, bir dakika. Bu ilk bölümdeki ev. Birinci güncellemedeki ev bu. Buraya ne yazacağım? Amanda mı yazacağım ben? Aa evet, bakın burada da ağaçların arasından bize bakan bir yüz vardı. Gördüğünüz üzere o yüzü de gördük. Korkunç yüzü bilmiyorum fark ettiniz mi? Diğer videolarımızda vardı. Ağaçların arasından bize bakan korkunç yüzü tekrardan gördük. Yani birinci güncellemeden beri bütün fotoğrafları gösteriyor şu an bize. Evet. Bu kez o söylediğim kasap. Burayı muhtemelen siz göremiyorsunuz. Çünkü görüntüleri işte bazen kapatmamız gerekebiliyor. Evet, ben Amanda yazdım ama oraya Wooly yazdı. Şu an gördüğümüz üzere 2022 yazan yer var ve kaset çıktı. Ne oldu şu an? Abi bakmak istemiyorum arkamda. Kötü bir şey çıkarsa merak etmeyin. Altyazıda size mutlaka haber vereceğim ben korkmayın diye. Yani altyazıda bir şey yazmadıysam muhtemelen kötü bir şey yoktur. Bu arada ne oldu? Bir iki daha çıktı. 2 2 0 3. Ne oldu? Başka kaset kalmadı yalnız. Abi bu kaset alamıyor muyum? Yok, bunu nasıl alacağım ben peki? Kapıdan mı çıkmam gerekiyor? Evet, şimdi buraya normalde kodumuz lamp yazıyorduk ya, duvarlarda yanan o numaraları, yani 2023'ü gireceğiz. Çünkü 4 harfli bir şey giriyorduk. Lamp yazınca farklı. Aa evet.
I will like you.
Senden hoşlanıyordum.
I thought this was all fun.
Tüm bunların eğlenceli olduğunu düşündüm.
You should have listened to that sheep.
O koyunu dinlemeliydin.
You are no longer safe.
Sen artık güvende değilsin.
You must prepare. You must be ready.
Hazırlanmalısın. Hazırsın.
Don't let her in.
Hayır. Ne diyor ya? Don't let girmesine izin verme. Merhaba de. Kime diyeceğiz? Merhaba de 2023. Bu ne abi? Bitti mi? Ne oldu? Ekran karardı. Oyunumuz bu şekilde sona eriyor. Fakat mavi ekranda çıkan yazılarda bir şey dikkatimi çekti. Videoyu tekrar izlediğimde I was like you yazdığını gördüm. Yani I like you değil, senden hoşlanıyorum anlamına gelen durum değil de ben de senin gibiydim anlamına gelen bir cümle var. Yani konuştuğumuz artık bir hayalet midir, şeytan mıdır bilinmez ama Amanda olduğu kesin. Amanda'nın da zaten şeytani güçleri olduğunu düşünürsek bir zamanlar ben de senin gibiydim mesajını bize veriyor. Aslında burada bizi de ele geçirmeye çalışıyor. Ve daha sonra diyor ki bütün bunların eğlenceli olduğunu düşündüm. Ben bunları yaptım ama sen o koyunu dinlemeliydin. Fakat biz o kasap bölümünde zaten koyunu dinleyemedik. Amanda'nın o gizli güçleriyle koyunun konuşması yarıda kesildi. Wooly anlatmak istediklerini anlatamadı. Artık güvende değilsin. Yani bundan sonra gelecek güncellemelerle birlikte daha tehlikeli şeyler olacaktır. Çünkü 2023'e merhaba de şeklinde yeni güncellemenin de tarihi verilmiş oldu. Bu odanın içerisindeyiz ve çatı katına sıkıştık kaldık ve artık hareket ediyor olabilmemiz ve daha sonra da onun içeri girmesine izin verme sözleri bir sonraki güncellemede burada artık istenmeyen olayların olacağına işaret gibi görünüyor. Amanda the Adventurer yani Maceracı Amanda'nın 1.4 güncellemesini hikaye olarak isterseniz eğer bir like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.